Bir sepet dolusu hayvan oyuncak. Arkadaşlar şimdi böcek oyuncakları oynayacağız. Böcekleri bulacağız. İşte böceklerim. Şehre yeni bir yabancı gelmiş. Yeni bir böcek. Adın ne senin? Biz dostuz. Ben kurbağayım, e, şey, ama ben böcek değilim. Ama burada yaşayabilirsin, sorun yok. Evet, burası bizim yuvaysa senin de yuvadır. Evet, arkadaş olalım mı? Ben Bay Karınca, yanımdaki de Akrep. Aa, tamam. Merhaba Akrep, merhaba Karınca. Hepinize merhaba. Ben de tabii ki de şehrin en korkunç böceği tarantula. Kertenkeleyim. Bir çekirgeyim, çok hızlı koşarım. Ben de bir bakalım hangi böcek türüyüm? Akrepim. Ben de bir örümceğim. Ben de bir sineğim. Ben de bir bok böceğiyim. Ben de bir kertenkeleyim. Tamam, hepinizle tanıştığıma memnun oldum. Ben de Bay Göbekli. İstersen. Aa, çok iyi olur. Videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.